Geleyim Nur Hanım. İyi günler.
Gelmeyin efendim. İstemiyorum ben. Teşekkür ederim.
Vallahi sana da hiç iyilik yaramıyor. Bir laf söyle, bin laf işit. Bana ne babandan ya? Baban aradı mı seni?
Yo, niye?
Beni de aramadı. Evi aradım, cevap da vermedi. Sen bir arasana şunu.
Aa, ben niye arıyorum ya?
Allah Allah! Efendi efendi evde mi oturuyor yoksa zıran zıran sokaklarda mı sürtüyor onu anlayacaksın. Bak şimdi başıboş kaldı ya. O Beyoğlu'na dadanmıştır. Ay yaş entel dantel arkadaşlarıyla keyif çatıyordur. Kesin.
Ömrümü yedin anne, arıyorum ömrümü.
Ha, Adnan evde yok. Beyoğlu'na gitti. Canım ne bileyim ben ne zaman gelir. <laughs> Benim zamanımda Beyoğlu'na gidenler belli bir iş için giderlerdi. Sen de anlayıver artık.
Kiminle konuştunuz beyefendi?
Ha, az önce Nur'la konuştum.
Nur mu aradı?
Sesi çok neşeliydi. <laughs>
Ya.
Gününü gün ediyormuş. Öyle söyledi. Ah.
Selam siye zalim kadın.
Yine mi sen? Ay Allah'ım ya Rabbim.
Senin yüzünden karakollara düştüm. Sokak ortasında eşkıyayla çatıştım.
Beter ol Maho. Kendin kaşındın.
Ben o kadar kötü bir insan mıyım Yeşim Hanım? Çek vur. Sen de kurtul, ben de kurtulayım. He?
Ay Allah'ım ya Rabbim.
Maho'nun adı yok zaten. Maho ölür gider, 3 gün sonra duyarlar. Ondan sonra derler ki iyi olmuş. Ölmüş de iyi olmuş. Gitti derler. Ya o kadar lügat parçaladım Allah rızası için bir tane randevu. Lan Yeşim Hanım!
Anne yarın okulda öğrenci temsilci seçimi var. Gelsene mi destekleme?
Niye? Desteğe ihtiyacı mı var Tostos?
Yo zaten seçimler kesin benim de zaferimi görürsün diye.
<laughs> Havamız da 1500.
Bakarım. Dede?
Mehmetcan! Nasılsın aslanım görüşmeyeli?
İyilik valla. Biz de sana bahsediyorduk anneannemle.
Öyle mi?
Hoş geldin babacığım.
Merhaba kızım.
Bu ne?
Bir tablo.
Geçsene.
Merhaba Nur Hanım. Nasılsınız?
İyiyim. Eksik olmayın.
Ne diyeyim? Allah iyiliğinizi versin efendim. Yani daha iyi etsin manasında demek istedim ben. Nasıl? Keyfiniz yerinde mi burada?
Yerinde. Niye olmasın? Kızımın evine de olsa. Neden sordunuz ki?
Bilmem. İnsanın kendi evi gibi olmaz ne de olsa. Öyle değil mi efendim?
Öyle mi? Onu diyen halt etmiş efendim.
Yalan dedi yalan.
Mehmetcan sen karışma yavrum, değil mi?
Mutfakta anneme dert yanıyordun ya adam bir aramadı diye. Söylesene anne ya.
Ne o? Kocanızı çok mu özlediniz Nur Hanım?
Ne münasebet. Hem dikkatinizi çekerim. Buralara kadar peşimden gelen sizsiniz.
Ama vallahi eli de boş gelmemiş ha. Nasıl? Hı.
Aa, gözü şaşı mı onun?
Yok efendim, şaşı falan değil. Şehla. Siz kızınca hep bana böyle şehla şehla bakarsınız ya. O yüzden.
Ay öyle mi gerçekten? Hiç fark etmedim.
Anne. Baba hadi uzatmayın artık ne olur.
Hakikaten dedi ya, annemle babamla uğraştım etmiyor. Bir de sizle mi uğraşayım? Bu kadar yüklenmez ki bu çocuğa ya.
Ben yerim seni ben. Ukala bücür ha?
Baba hadi tamam Mehmetcan şımarma sen de. Hadi şimdi size ikinize de birer çay koyuyorum. O çayları içiyorsunuz. Ondan sonra evinize gidiyorsunuz. İtiraz da istemiyorum. Tamam canım. Hadi bakayım.
Madem çok ısrar ediyorsunuz, çayı içelim de önce bir bakarız.
Yarından itibaren okul başkanıyım ona göre.
İddialıyız ha.
Tabii ki.
Bana bak. Eğer kazanamazsan üzülmek yok, tamam mı? Dünyanın sonu değil sonuçta.
Biliyoruz. Yalnız Derya hala bana bozuk. Onu ne yapacağız?
Ne yapacaksın? Akışına bırakacaksın hocan. Yani gelirse senindir, gelmezse.
Bak ya. Ya senin bu yaşta ama çok derdin var. Hadi gir yorganın altına hadi al. Hadi. Ay, uyku vakti hadi artık yeter. Ah. Tatlı rüyalar. Ya Ali. Kusura bakma ben